Gitmiyorlar ki ben de gideyim. Hmm, nefis görünüyor vallahi. Beni davet etmeyecek misiniz hocam?
Zaten sizin için hazırladım. Ben tokum. Buyurun soğutmayın.
Hocam nereden anladınız aç olduğumu?
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hocam bu arada Sevda ben.
Ben de Ali.
Memnun oldum.
Buyurun.
Teşekkürler. Ya ilaç kattıysa? Ya uyutup bir şey yaparsa bana?
Yumurtanın tuzuna bakayım iyi mi? Güzel. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Adam ermiş gibi. Aklım okudu sanki. Mutfağa bak çiçek gibi. Karısı çok titiz anlaşılan. Hocam. Kim acaba? Karınız mı yoksa?
Siz gidin yemeğinizi yiyin.
Ne rahat adam ya.
Duygu Hanım.
Ben e, öğlen istediğiniz ilacı getirdim. Buyurun.
Sağ olun. Da zahmet etmişsiniz. Yarın uğrar alırdım.
Zahmet olur mu hiç?
Peki ne kadardı acaba?
Hiç önemli değil.
Yok öyle olmaz ama lütfen.
Ama kasayı kapattık.
Yarın bir ara uğrar bırakırsınız.
Peki. Tekrar teşekkürler.
Duygu, senin ne işin var burada kızım?
Ali Hoca'nın öğlen sorduğu ilaç depodan gelince bırakayım dedim.
Ha, ben de sen gelmeyince merak ettim de. Etrafta tuhaf tuhaf adamlar var. Biraz önce polis buralarda bir kız arıyormuş. Her neyse, size iyi geceler.
Size de.
İyi geceler hocam.
İyi geceler.
Hocam bence bu kız size yürüyor. Yani beni ilgilendirmez ama eşinizin yerinde olsaydım sizi bir an olsun yalnız bırakmazdım. Ben yanlış bir şey mi söyledim acaba?
Görmedin mi kızım? Evin içinde bir çift kadın ayakkabısı vardı.
Ben öyle bir şey görmedim anne. Ya sen bir bakışta nasıl gördün acaba?
E normal. Senin gözün ondan başka hiçbir şey görmüyor ki zaten. Duygu. Ay, o polisin aradığı hırsız kız Ali'nin evinde olmasın sakın. İlhan. Ben öyle evden apar topar çıkınca sen de beni merak ettin tabii değil mi?
Yo. Ben hastaneye gidiyorum.
Hastaneye mi?
Nazım'ın oğlunu acile götürmüşler. Ben de gidip bir bakayım dedim.
Hı.
Ee, biz de gelelim baba.
E iyi gelin hadi.
Hocam, siz evde de mi namaz kılıyorsunuz? Eyvah. Hocam. Hocam kim?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.